Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir video ile karşınızdayız şu anda. Bu videomuzun konusu girit taşları. Şimdi biliyorsunuz girit yağ taşlarını hep büyük kiloluk olaraktan satılıyordu. Biz şöyle düşündük. Dedik ki artık kiloluk olarak da mesela müşterilerimiz kilolukları evde bulundursunlar ama yanında da her zaman taşıyabileceği bir taş olsun. Nasıl bir taş olsun? Küçük olsun. İstediği yerde istediği şeklinden kullanabileceği bir taş olsun. Yanında da taşıyabilsin. Mesela başka bir yere gittiği zaman akşam kendisi bıçağını yağ taşına kılığa verebilsin. Eğer bunu sağlamamız gerekiyordu. O nedenle biz de dedik ki bunun için bir ürün yapalım. Küçük olsun ürün ama gerekirse ceketinin cebine koyabilsin. Şimdi ürünün boyutu şu şekilde. Ürünlerin boyutu elin avucunun içine sığacak kadar mesela işte 7 santime 6,5 santime 6,5 santim, işte 8 santime 6 santim, ondan sonra 5,5 santime 7,5 santim gibi. Yani siz kullanacağınız zaman cebinizde, bıçaklarınızın yanında taşıyabileceksiniz. Ağır olmayacak, herhangi bir problem size yaratmayacak. Yani sizin istediğinizi karşılayacak ölçüde bir ürün yapmayı düşündük ve yaptık. Şimdi bu ürünleri sitemize koyduk. Sitemizde istediğiniz şeklinden gramaj olaraktan sizlere bunların satışını, gönderimini yapıyoruz. Biliyorsunuz kargo şirketlerinden kendi anlaşmalı kargo şirketlerimizi size gönderiyoruz. İşte şu anda söyleyebileceklerim bunlar. Zaten bu ürünleri sizler tanıyorsunuz. Hepiniz de biliyorsunuz. Şeyi sistem olaraktan kullanmasını da biliyorsunuz. Biz sadece size ürünleri temin ediyoruz, tedarik ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Kurbanhalkasi.com bizim internet sitemiz. Ayrıyetten YouTube'da Kurban Halkası kanalımız mevcut. Instagram, TikTok, hepsinde de Kurban Halkası olaraktan sizlere hizmet vermekteyiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olaraktan bizi destekleyebilirsiniz. Instagram kanalından bizi takip edebilirsiniz. TikTok'tan aynı şekilde takip edebilirsiniz. Yeni yeni ürünlerle sizlere daha güzel, daha iyi, mükemmel şekilde ürün tedarik etmek istiyoruz. Sizleri memnun etmek istiyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.